Selamun aleyküm. Hormatly adamlar. Türkmenistan'ın içinde ve dışında yaşayan eziz halkımız. Şu videonu çekmemin sebebi şu yan yakında iki üç günlükte bizim vatandaşımız Farhat Durdiyev arada olacak. Çünkü Farhat Durdiyev ol sağda olan böyle seyretsen Türkmenistan'ın içinde de yaşan dövründe de haksızlıklara, adaletsizliklere çıdaman şahsı adına ve maşkalasının adına köp kıyınçılıklar çekiptir vaktinde. Nereden ölen onun käbir internetten internette onun sayfasını takip ettiğim için biliyorum. Şu yerde diyecek olan zadım onu yine de bir Türkiye'nin sivil polisi yani yakında onu tutkulamış, tutup içeri almışlar sorgulamana ya da sorag etmene Türkmen saydanda. Şu etkili polis işgärlerine yüzlenmek istiyorum. Türkmen, Türkmençe ve Türkçe şu yerde öz videomda düşündürecek, anlatacak şeylerim var. Şu yerdeki, buradaki etkili polis işgärlerine yüzlenmek istiyorum. Onu iyice araştırın, öğrenin. Ondan sonra adaletin önünde kimin kimdigini bilirsiniz, zaman gösterir. Çünkü tarihten aldığımızda Ertuğrul Bey ve onun da kardeşi Çağrı Bey'e dana dana babaları, dana babası Mene Baba demiş. Adalet için, haksızlık için Allah'ın sevmedik yeri olmaz, Allah'ın sevmedik günü olmaz diye. Adaletsizlik için, haksızlık için her zaman görüşebilirsiniz, kazanabilirsiniz demiş. O yüzden de bizim ecdatlarımız zamanında adaletsizliğe, haksızlığa karşı gelip kahramanlarca Böyle ailelerini korab, korabilmişler. O yüzden biz de onların kanından olduğumuz için Türk, Türkmen aynı ıklım, aynı millet, aynı dinimiz de bir. Buradan baksak derdimiz de bir. O yüzden bu bizim Farhat kardeşimiz de derdi bir. Adaletsizliğe, haksızlığa hala ayakta duruyor. Bizden, bizim ricamız bu haksızlık, haksızlıklara göz yummamazlık. Haksızlıklara, adaletsizliğe göz yuman dilsiz şeytan deyip bizim serverimiz Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem selam olsun. O da de, demiş. Sonra da nerede adaletsizlik, bilimsizlik, haksızlık olduk yerinde zulüm, o devlette zulüm olur diyor. O yüzden bizim devletimizde şu an ne yazık ki devletimizde, Türkmenistan devletimizde zulümler devam ediyor. Onun için ricamız bizi, bizim aramızda bizim aramıza bizim kaybeden arkadaşlarımızı geri vermemizi istiyoruz. Onun arasında yankı bizim Dadevay Cuma Sapar isimli bir arkadaşımızı aldılar. Bir de çok arkadaşlarımız gitti. Ona o sebeple o yüzden birbirimize arka durmamız gerekiyor. Bu kıyın, kıyın günde, ağır günde, zor günde. Şunun için bizim nerede olsak da arkamızda durmamız gerekiyor. Bu da yüzüm, yüzüğümün nişanı olarak Kaya Türkmenlerin neslinden de biz kendi şahsi adıma ricada bulunuyorum. Bu arkadaşlarımıza azatlık istiyoruz.
Farhat Durdiyevi azatlık istiyoruz. Cuma Sapar Dadavay arkadaşımıza azatlık istiyoruz. Böyle kan dökmeden, böyle temiz asmanın astında beş günlük olsa da beraberlikte Türk birliği olup senelerce neslimiz devam olmalını istiyoruz. Siz de bu videomu kısa olarak şu videomu çaklendiriyorum. Sağlıkta böyle iyi niyette görüşmek üzere. Hoşça kalın.